Selam.
Selam, neredeyiz?
Biz mi?
Evet.
Dubrovnik'ten geliyoruz. Sınırdayız.
Sınırdasın, hep sınırda dolaşıyorsun bak.
Evet, bu aralar çok sınırları zorluyorum.
<laughs> Öyle mi?
Nasıl?
Çok iyisin. Oynama.
Evet.
Hep oyna, hep oyna. Başka bir şey yok.
Ya ne yapayım ya? Valla bu tatil ömrümüz sınırlarda geçti ya. Böyle birkaç ülke giderseniz otobüste böyle bayağı bir bekliyorsunuz. Bizim otobüs de şurada zaten.
Oradaki otobüs gördük.
Jardan Express.
Ha.
Dubrovnik'ten Budva'ya gidiyoruz biz.
Dubrovnik'ten Budva'ya mı gidiyorsun?
Aha. Budva'ya gidiyoruz.
Ha.
Şimdi sınırdan geçtik Dubrovnik. Şimdi Karadağ'a gideceğiz. Şu tarafta Karadağ. Ondan sonra da bekle bizi Budva. Budva.
Burası Hırvatistan sınırı yani.
Aha, Hırvatistan sınırındayız.
Hırvatistan gümrük kontrolü ha.
Aha, evet.
Güneş buradan kötüymüş.
Aynen öyle. Şimdi Karadağ'a gideceğiz. Orada Budva'ya gideceğiz. Budva'da geçeceğiz.
Hayırlısı. Tamam, detay vermem. Sınır geçişi otobüs olduğu için biraz yine uzun sürüyor.
Sıkıntı ya. Çok bekliyoruz. Müthiş ya.
Beklemesi. Önümüzde de otobüs vardı iki tane, değil mi?
Evet vardı.
Evet.
Bizi buluyor mu?
Arabayla veya motorla daha hızlı oluyor.
Ya evet dedim ama
Bu bilgiler böyle yani. Bakın böyle sınır otobüste geçerseniz bu şekilde. Yalnız bilet kaç paraya aldık biz bileti?
22.
22 euroya aldık. Şeyden, Dubrovnik'ten. Değil mi?
Evet. Ha, Dubrovnik otogardan aldık.
Dubrovnik'ten şeye,
İnince aldık Budva'ya.
Budva'ya.
Aha.
Dubrovnik'ten Budva'ya 22 euro.
Evet. İner inmez aldık. İnternetten de alınıyormuş.
İnternetten de alınıyor.
Arkadaşlar internetten almışlar.
İnternetten alabilirsiniz.
Evet. Buradan alırsanız koltuk numarası vermiyorlar. Haberiniz olsun.
Hiçbir türlü koltuk numarası vermiyorlar. İstediğinizde oturuyorsunuz.
İstediğin yere otur diyor. Whenever you want.
Buradaki şeyler öyle.
Wherever you want diyor.
Yani durum böyle.
You can sit diyor. Ama internettekiler koltuk numaralı almışlar.
O da öyle. Yok, koltuk numarası yok. Numara yazıyor da arabada koltuk numarası yok.
Ha. E nasıl oluyor?
Durum böyle.
Numara aldık, bizim numaramız diyorlar.
Yok, numarası vardı onun da. Arabada koltuk numarası yok. Bak seni tepeden çekiyorum.
Aa, beni tepeden çekiyor koca.
Hadi kapatıyorum. Var mı diyeceğim?
Bye bye. See.